Eskişehir Net'ten herkese iyi akşamlar. altı Temmuz günlerden çarşamba. Haber sekiz ile karşınızdayız. İlk haberimizle başlıyoruz. AK Parti Eskişehir İl Başkan Yardımcısı Avukat Pınar Turhanoğlu Gücüyener, C H P'li Çakırözer'in çiftçiye niye ektin cezası başlığıyla servis ettiği habere tepki gösterdi ve ödenmesi talep edilen bedel alanların yeniden mera alanı olması için yapılacak masraf, ceza değil açıklamasını yaptı. C H P Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, çiftelerde mera alanına ekim yapan çiftçilere yüksek miktarda para cezaları geldiğini açıklamıştı. Köylüler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi evinizin önünü bile ekin, boş yer kalmasın talimatını anımsatılarak cezalara tepki göstermişti. AK Parti İl Yerel Yönetimler Başkanı Avukat Pınar Turhanoğlu Gücüyener Twitter'dan cezalarla ilgili olarak ödenmesi talep edilen bedel alanların yeniden mera alanı olması için yapılacak masraf, ceza değil. Anayasamızın kırk beşinci maddesi tarım alanlarının korunması gerektiği gibi hayvancılığın sürebilmesi için mera alanlarında korunması ödevini yüklüyor. Aksi halde kanun eski haline getirilmesini öngörüyor. Cumhurbaşkanımızın boş yer kalmasın ekin öğüdü tarım arazilerinden boş yer bırakmayarak tutmak gerek. Anlamı budur. Aksi düşünüldüğünde orman arazisi de mi ekilip kesilecek? Boş yer bırakmayalım ama tarım arazilerinde. Meraya, ormana dokunmayalım açıklamasını yaptı. İYİ Parti'de Eren Ekmen görevi Emine Edizgil'e devretti. Törende milletvekili Arslan Kabukçuoğlu iktidara yüklendi ve şu an iktidar daldaki bir armut gibi, çürük bir armut. Şöyle bir sallasak düşecek vaziyete geldi açıklamasını yaptı. İYİ Parti İl Başkanlığı'nda devir teslim töreni yapıldı. Eren Ekmen görevi Emine Edizgil'e devretti. Yaklaşık bir yıl önce M H P'den ayrılıp İYİ Parti'ye katılan diş hekimi Emine Edizgil, iki bin on dört yerel seçiminde M H P'nin Odunpazarı adayıydı. Edizgil aldığı elli bin oyla dikkatleri üstüne çekmişti. Düzenlenen törende konuşan İYİ Parti Milletvekili Arslan Kabukçuoğlu, beş yıl önce Türkiye'de herkes siyasi bir boşluk olduğuna inanıyordu. Genel Başkan Meral Akşener'e güvendik, sizler güvendiniz. İYİ Parti'ye güvendik ve o sayede Türkiye'nin siyasi yapısı değişti. yirmi yıldır bir iktidar var, yirmi yıldır bir muhalefet var. İYİ Parti nasıl muhalefet yapılacağını Türkiye'ye gösterdi. Türkiye'de elinize neyi alırsanız alın, hepsi ilime ilime kopuyor. Sağlık, eğitim, adalet, siyaset hepsi elinizde kalıyor. Şu an iktidar daldaki bir armut gibi. Nasıl bir armut? Çürük bir armut. Şöyle bir sallasak düşecek vaziyete geldi. Tahammül edilecek, katlanacak hiçbir yanları kalmadı. Bir seçim bekliyoruz. Bu seçim her an olabilir ifadelerini kullandı.
Arifiye Mahallesi'nde dönüşüm atığı toplayarak geçimini sağlayan Ertuğrul Eke'nin yıllarca birikim yaparak aldığı geri dönüşüm motosikleti hırsızlar tarafından çalındı. Arifiye Mahallesi Tanız Sokak'ta meydana gelen olayda kimliği belli olmayan üç hırsızın hedefinde elli yedi yaşındaki Ertuğrul Eke'ye ait geri dönüşüm atığı topladığı motosiklet vardı. Yabancı uyruklu olduğu tahmin edilen üç şüpheli dört Temmuz gecesi saat sıfır üç otuz sıralarında olayı gerçekleştirdi. Kaldırımda park halinde duran motosikleti gören şüpheliler direksiyon kilidini kırarak Ertuğrul Eke'nin ekmek teknesini çaldı. Güvenlik kameralarına yansıyan olayda taktıkları maskeyle yüzünü gizlemeye çalışan şüpheliler piyasa değeri kırk bin liranın üzerinde olan motosikleti ittirerek kayıplara karıştı. Geçtiğimiz Aralık ayında da motosikleti çalınan ve polis ekiplerinin tüm çabasına rağmen sonuç alamayan Eke'nin dünyası başına yıkıldı. Yıllar boyu birikim yaparak motosiklet aldığını söyleyen Eke, dişimden tırnağımdan arttırarak birikimimle aldığım geri dönüşüm motoru maalesef bir çırpıda gitti. Geçim kaynağımdı, bulunmasını istiyorum. Tek geçim kaynağım oydu. Emekli maaşı zaten yetmiyor açıklamasını yaptı. Eskişehir'de tam altı ayrı adresten yüz yirmi bin liralık hırsızlık yaptığı tespit edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Edinilen bilgilere göre İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şubesi ekiplerince suç ve suçlarla mücadele amacıyla çalışma başlatıldı. Şüpheli şahısları yakalamak ve faili meçhul olayları çözmeye yönelik yapılan çalışmalar sonucunda Odunpazarı ve Tepebaşı ilçelerinde bulunan altı ayrı adresten toplamda yüz yirmi bin liralık hırsızlık yaptığı tespit edilen G S yakalanarak gözaltına alındı. Hırsızlık olaylarının faili olduğu tespit edilen G S, emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yapılan denetimlerde aranması olan iki kişi yakalanırken dört adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Eskişehir'de polis ekiplerinin gerçekleştirdiği denetim esnasında aranması olan iki kişi yakalanırken dört adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Asayiş Şubesi ekipleri tarafından il genelinde suç ve suçlarla mücadele çerçevesinde çalışma yapıldı. Şüpheli şahıslara yönelik yapılan çalışmalar neticesinde çeşitli suçlardan aranması bulunan iki kişi yakalanırken dört adet ruhsatsız tabanca ve yirmi dört adet mermi ele geçirildi. Beylikova ilçesinde polisin şüphelenilen araçta yaptığı aramada çok miktarda kaçak tütün ve malzemeleri ele geçirildi. Beylikova ilçesinde devriye faaliyetlerini yapan polis ekipleri şüphe üzerine bir aracı durdurdu.
İ A isimli şüphelinin sahibi olduğu aracın gözle görülen kısımları kontrol edildiğinde arka koltuk kısmında dokuz bin dokuz yüz dal tütün basılmış dolu makaron, on iki kilo dört yüz doksan iki gram kıyılmış açık tütün, yirmi dokuz bin iki yüz adet boş makaron, bir elektronik tartı ve bir tütün sarmada kullanılan makineyle geçirildi. Şahıs hakkında kaçakçılıkla mücadele kanunu çerçevesinde işlem yapıldı. Eskişehir İl Ambulans Servisi'nde görevli personeller Haziran ayı içerisinde yaklaşık yedi bin vakaya bakarken olaylara ulaşım süresi ise ortalama altı buçuk dakika oldu. Eskişehir İl Ambulans Servisi kent genelinde vatandaşların sağlığı için çalışmalarını sürdürüyor. Bu çerçevede Haziran ayı boyunca toplam ambulans servisine gelen çağrı sayısı on beş bin üç yüz altmış altı oldu. Ambulans servisinde görevli personellerin vakalara ulaşma süresi ise ortalama altı buçuk dakika olarak hesaplandı. Gelen çağrılar arasında toplam vaka sayısı ise altı bin dokuz yüz elli iki oldu. Vakalar arasında elli dokuz solunum ve dolaşımı duran, yetmiş sekiz inme ve kırk iki kalp krizi vakasının olduğu belirtildi. Eskişehir İl Ambulans Servisi Başhekimi Görkem Pala, vatandaşlara hızlı ulaşmak için çalışmaların sürdüğünü belirterek görevli personellere teşekkür etti. Büyükşehir Belediyesi Kurban Bayramı düzenlemesi yaptı. Bayram süresince cadde otoparkların ücretsiz olarak hizmet vereceğini belirtilirken ulaşımda da bayram düzenlemesi geldi. Büyükşehir Belediyesi Kurban Bayramı'nda Eskişehir'e ziyarete gelecek misafirler ve bayram tatilinde kentteki merkezleri ziyaret edecek vatandaşlar için bayramda hizmet verecek merkezleri açıkladı. Arife ve bayramın birinci günü müzeler başta olmak üzere tüm tesislerin kapalı olacağını belirten yetkililer, cadde otoparklarının bayram boyunca ücretsiz olacağını ifade etti. Yetkililer, Kent Park, Sazov ve Sarısungur Mesire alanı otoparkları Arife ve bayramın birinci günü ücretsiz, Şehitlik Otoparkı ve cadde otoparklarımız da bayram boyunca ücretsiz olarak hizmet verecektir. Kent içi ulaşımda ise mavi kırk dört ve siyah elli beş numaralı hatlarımız bayram süresince resmi tatil programı icra edeceğinden çalışmayacaktır. Siyah doksan dokuz, siyah altı ve kırmızı altmış üç nolu hatlarımız ise pazar günü programını icra edecektir. Diğer şehir içi ve kırsal mahalle hatlarımız ise bayram süresince normal çalışma programlarına uygun olarak çalışacaktır denildi. Haber sekizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.